Evet, şimdi bu kedimiz burada işte gördüğünüz gibi ayağı kırılmış bunun da. Yani buna ya motor çarpmış ya başka bir şey çarpmış. Çünkü buna bir araba çarpsa bu ölür. Kedinin ayağı kırılmış yani. Veteriner falan olsa. Veteriner falan da yok. Baksanıza şuna ya. Çok tatlı kedi de işte. <clears throat> Elleme orası neresi? Gel şu kediyi göstereyim. Aa, Ahmet Aga. Sağ de lan sağ. <laughs> Bu da Ahmet Aga'mız. Bunun adı Ahmet. Bunun adı neydi lan?
Yağmur.
Ha, Miyavnur, Miyavnur. Bu da Miyavsu. <laughs> Miyavsu ne yapalım lan? Bunun adı Miyavsu. O da Adem. Çok saçma isimler var ama benim favori kedim. Benim Ahmet aynen.
Ahmet.
Ne yapalım lan?
İşte Aden'i çeksene bir de.
Adem de gördüğünüz gibi böyle. Çok tatlı kedi de.
Arkadaşlar Aden'i ilk gördüğümüzde kanlar içindeydi. Şu an kanı inmiş bayağı. Ama sakatlığını hala görebilirsiniz şuradan.
Bakın. Görüyor musunuz?
İlk başta kemik çıktı falan zannettik. Allah'tan sonra sakatlanma olmuş.
Dur kanka. Bak. Bakayım neresi?
Şurası abi.
Nere?
Bak belli oluyor.
Bura mı?
Aynen belli oluyor. Bayağı ilk gördüğümüzde bayağı acı çekiyordu.
Çekil bakayım Enes. Bakın şuralar kan akmış arkadaşlar. Bura.
Elletmiyor bir de.
Bir de acıdığı için elletmiyorlar. İşte kendini sevdirtiyor bu da. <laughs>
Ondan dolayı annesi ve diğer kardeşinden bunu oldukça uzak tutmaya çalışıyoruz. Çünkü dip dibe geldiler mi?
Mesela annesi bunları artık istemediği için annesi bunlara vuruyor. Bunu uzak tutuyoruz yani.
Annesi de ayağına falan sallayacak diye.
Aynen. Kardeşleri de bunu dışlıyor zaten ayağı kırık diye.
Annesi de uzak tutuyor.
Bugün işte verdik şeye. Mesela bu bunu dışladı. Çünkü şeydi yani.
Ahmet dışladı. Diğer kediler bile dışladı.
Ahmet de dışladı. Hele şuna bak.
O bile dışladı.
O kardeşi değil. Bu çok akıllı bir kedi ya. Şu var ya.
Ne yapsın?
Hem tatlı. Hele şunun tatlılığına bak. Aa, köpek. Neyse.
Nasıl oğlum?
<laughs> Gelsin oğlum, ne yapayım? İşte kedinin ayağı kırılmış yani. Dualarınızı bekliyoruz. <laughs> Ne diyeyim? <laughs> Vallahi.
Arkadaşlar eğer bu yaralanma hakkında bilginiz varsa bize söyleseniz çok mutlu oluruz çünkü ölecek diye korkuyoruz.
Aynen, bir kere de yemeden.
Çok halsiz bir de. Yemek yiyip kusmuşluğu var.
Evet, yemek verdiğimizde kusuyor mesela. Öyle bir şey var.
Su falan içmiyor, hiç yürümüyor.
Oğlum şuraya bak lan. Şey gibi duruyor. Bir de biz hani ben bu YouTube kanalına başlamadan önce biz hani böyle 6-7 yaşında böyle hani böyle video çekiyorduk ya, diyorduk.
Aman aman.
Aa Momo var, aa şey var. <laughs> Vallahi.
Çekil bakayım, Adem'i göster.
Yürütmemeye çalışıyor.
Ne kadar tatlı kediydi. Ayağa gitmiş ya. Hangi şerefsiz vurdu lan?
Allah'tan motosiklet vurdu mu direkt geri çekilmiş. Üzerinden geçseydi o ayak kopardı.
Allah korusun. Vallahi. Araba çarpsa ben araba çarptığını zannetmiyorum zaten. Çünkü araba çarpsa
Zannetse zaten de orası kopar ki.
aynen.
Direkt kopar.
Oğlum
Araba kaç ton? 5 ton falan.
şimdi söyleyeceğim, YouTube bir şey atacak. İhlal atmaz. <clears throat> Sen ne yapıyorsun lan?
Veterinerde bulamıyoruz.
Veteriner bulsak da veteriner para istiyor ve bizim paramız yok. Yani.
Kedilere, sokak hayvanlarına özel bir şey yapıyorlar diyorlar. Ama hiç öyle değil yani.
Aynen. Biz mesela ben kedimi verdim.
Her yerden para istiyorlar.
Kedim çok hastaydı. Ama kedimi bir daha getirmediler. Yani ondan korkuyorum ben de. Hadi bay bay. <laughs>